Şimdi ben bu konu hakkında şöyle bir şey söylemek isterim. Aday adaylığımda ve adaylık sürecimde hep şunu dile getirdim. Körfez temizliği bir proje olmamalı. Yani seçim vaadi olmamalı demiştim. Körfez, Körfez temizliği Fethiye'deki yaşayan tüm vatandaşlarımızın ortak sorunudur. Dolayısıyla ben bu gemilerle ilgili hiçbir şekilde gemilerin geriye gitmemesi gerektiğini ve vatandaşlarımızdan bazen bakıyorum işte gemilerin git, kimisi diyor gitsin, kimisi kalsın gibi cümleler oluyor. Hayır arkadaşlar. Burası biz Fethiye'de yaşayan ve Fethiye'de ekmek yiyen insanlar olarak, vatandaşlar olarak biz Fethiye e, Körfezi'nin temizliğiyle ilgili Sayın Başkanımız Alim Karaca, bu arada onu da yine de söylüyorum, tekrar ediyorum, hayırlı ve uğurlu olsun yeni görevi. Bizden ne isterse ben şahsım Muhammet Kökten olarak Fethiye, temiz, Fethiye Körfezi'nin temizliğiyle ilgili ne yapmamız gerekiyorsa ben e, çalışmaya hazırım. Bu gemiler buraya geldi. Bu geminin burada e, çalışmayla ilgili sürecin devam etmesi gerekiyor. Fethiye Belediyesi de ben e, ta, öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki süreçte mutlaka ilgili bakanlıkla temasa geçecektir. İlgili bakanlıklarla birlikte ortak ve koordineli bir şekilde çalışmaya devam ederek Fethiye Körfezi'nin temizlenmesiyle ilgili çalışmalara başlatacağına inancım tamdır. Benle ilgili veya bizimle ilgili veya Cumhur İttifakı ile ilgili herhangi bir şekilde yapmamız gereken ne varsa yedi yirmi dört hazırım ve nazırım. Yani seçim böyle oldu diye Fethiye'mizi kaderine terk edecek değiliz. Bunun haricinde de Fethiye Kale'mizle ilgili biliyorsunuz Turizm Bakanımızla görüştük. Turizm Bakanımız burayı yatırım planına aldı. Fethiye turizmini özellikle kültür turizmi ve on iki aya çıkarmasıyla ilgili, turizmin on iki aya çıkmasıyla ilgili ciddi bir proje. Bunun da takip edilmesini ve bununla ilgili de yapmam gereken neyse her daim hazır olduğumu. Bunun haricinde Ölüdeniz'de alternatif yol ile ilgili son e, imzaya gelmişti biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili çalışmanın devam etmesini, e, buranın kronik bir sorun haline gelmişti biliyorsunuz trafik Ölüdeniz'de. Bu konuyla da ilgili yapmamız gereken ne ise, yani kısacası biz seçimin sonucu böyle oldu diye Fethiye'yi kaderine terk edecek insanlar değiliz. Her ne olursa olsun biz her daim e, Fethiye'mizin yanındayız. Yapmamız gereken ne ise, elimizden gelen ne ise yedi yirmi dört yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ve seçim sonuçları da tüm Fethiye halkımıza tekrardan söylüyorum hayırlı ve uğurlu olsun. Ee, seçilen başkanımız Sayın Alim Karaca'ya da önümüzdeki beş yıl içerisinde başarılar diliyorum.